Merhaba balık burçları. Bakalım bu haftaki açılımınız size neler söyleyecek. Horoskop açılımının ilk bölümü olacak bu video. Dolayısıyla ilk altı ev için altı kart seçiyorum. Evet. İlk kart bugünlerde sahip olduğunuz kişilik özelliklerinizle ilgili olacak. Aynı zamanda merkez kart olarak değerlendirebilirsiniz. Tüm kartları etkileyen kart olarak değerlendirebilirsiniz. Birinci ev kartı olduğu için. Evet, tılsım onlusu. Bir şükür duygusu içerisinde olabilirsiniz. Maddi ya da manevi koşullarınızla ilgili olarak bir mutluluk, memnuniyet içerisinde olabilirsiniz. Aslında belki de sahip olamadığınız şeyler var. Ya da tam da istediğiniz hedefe ulaşamadınız henüz ya da bazı fırsatları kaçırdınız vesaire. Ama sonuç olarak mutlu olmak için benim başka neye ihtiyacım var ki dediğiniz pozitif bir bakış açısına sahip olduğunuz bir zamanı işaret eder tılsım onlusu. Yani burada belki de hani geçmişte bazı kararlar vermiştiniz. Bunların da çok olumlu olduğunu, isabetli olduğunu fark edersiniz mesela. Bundan kaynaklı böyle pozitif bir bakış açısına sahip de olabilirsiniz. Ve tabii ki burada madem böyle bir mutluluk yaşıyorsunuz, o halde mutlaka yardımsever olun diyor tılsım onlusu. Yani burada belki de küçük küçük parasal yardımlar yapmanız gerekiyor olabilir. Ya da bilginizi, becerinizi, yeteneklerinizi, tecrübenizi başkalarını desteklemek için de kullanmalısınız da diyebiliriz. Yani o şekilde de olabilir. Gelelim ikinci karta. Paranız, yatırımlarınızla ilgili gündeminiz olabilir. Ya da sahip olduğunuz tüm değerlerinizle ilgili olarak beceriniz, yeteneklerinizle ilgili gündeminizde olabilir. Tılsım yedilisini görüyoruz. Sabırlı bir bekleyiş içerisinde görüyoruz sizi burada. Bir tohum ekilmiş, filizlenmesi bekleniyor. Belki de bir girişimde bulundunuz, neticelenmesini bekliyorsunuz. Ya da e, burada belki de bir soru sordunuz, e, bunun cevabını bekliyorsunuz gibi olabilir. Şimdi burada tabii ki e, hani yapılması gereken şeyleri yapın. Burada tembellik de etmeyin diyor. Hani çalışkan birisiniz zaten, gayretli birisiniz. Bunu gösterin. E, yani herkes tatlı uykusundayken gidin o tarlanızda e, yapılması gereken şeyleri yapın der. E, Tılsım onlusu sabırlı bekleyişin neticesinde mutlaka o filizlenme, o meyve verme işlemi gerçekleşecek. Burada tabii ki emeğin, tecrübenin, uzun vadenin önemli olduğunu söyler. Bunların bize kazandıracağını söyler. Aynı zamanda Tılsım Yedilisi. Ama tabii ki bu beklediğiniz şeyle ilgili olarak da yani tabii siz her ne kadar belki de heveslisiniz, yani bir an önce o cevabı bekliyorsunuz falan ama yapacak bir şey yok yani. O ne zaman filizlenecekse o zaman filizlenecek. Yani onun bir zamanı var. Bunu hızlandıramazsınız diyor yani. Ama tabii ki burada eğer çok uzun zamandan beri bekliyorsanız ya da hani siz zaten sabırlı bir insansınız, buna rağmen size beklemek zor geliyorsa o zaman da acaba yanlış bir şey mi bekliyorum diye kendinize sormalısınız diyor. Bir kontrol edin bakalım. Hani karşı tarafın belki de sizin beklediğinizden haberi yoktur ya da siz tarihi yanlış biliyorsunuzdur ya da başka bir detayı. Yani o yüzden bir kontrol işleminin yapılması da faydalı olabilir. Gelelim üçüncü karta. Burada da iletişimle ilgili gündeminizi görmüş olacağız. Kardeşlerinizle ilgili olabilir, yakın çevrenizle ilgili e, durumunuz olabilir ya da düşünce dünyanızla ilgili de olabilir. Değnek Kraliçesi. Hızlıca karar vermeniz gereken e, bazı konular karşınıza çıkabilir belki de. E, yani bir aslında temelde sizin ihtiyacınız ya da isteğiniz değildir ama burada bir fırsat çıkar karşınıza. Çabucak karar vermeniz, değerlendirmeniz gerekiyor. Hani dahil olun diyor. Yani burada o fırsatı değerlendirmeniz yönünde bir tavsiyesi vardır Değnek Kraliçesi'nin. Sezgilerinize de kulak verin. O size zaten cesaret verecek bu konuda. O size yol gösterecek diyor. Haricinde tabii burada belki de bir kadın ön plana çıkacak olabilir bu konularda. Ateş grubu burçlarından biridir. Ya da burada tabii Değnek Kraliçesi'nde hani ne yaparsam acaba daha iyi olur ya da daha etkili olur, daha çekici olur diye düşünme potansiyelimizin olacağını söyler Değnek Kraliçesi. Ama siz burada konuya odaklanın diyor. Amacınıza odaklanın, doğal olun. Ne kadar doğal olursanız o kadar etkileyici olacaksınız der aynı zamanda. Gelelim dördüncü karta. Ailenizle ilgili gündeminizi görmüş olacağız burada. Tılsım Şövalyesi. Bu konularda da bir erkek belki de ön plana çıkacak olabilir. kırk yaş civarı da daha küçük, yirmi yaşa kadar gidecek bir erkek belki de ön plana çıkacak olabilir. Haricinde burada tabii bir aktif bekleyiş görüyoruz. Bir fırsat kolluyorsunuz siz. Bir adım atacaksınız efendim, belki de bir düşüncenizi söyleyeceksiniz. Ya da işte bir girişimde bulunacaksınız ama yani bununla ilgili olarak bir zamanını bekliyorsunuz belki de. Aktif bir bekleyiş görüyoruz yani burada. Ee, tabii ki burada e, hani o fırsata hazır mısınız diye kendinize sormanızı ister e, de, e, Tılsım Şövalyesi.
Yani belki de bazı hazırlık çalışmalarının yapılması gerekiyordur. Yapmanız gereken şeyler vardır belki de. Yani bunları gözden kaçırmayın ki o fırsatı da kaçırmamış olun yani. Ya da o işle ilgili değildir, yani o fırsatla ilgili değildir ama başka işleriniz, sorumluluklarınız vardır. Onları da hallettiğinizden emin olun ki ayağınıza dolanmasın o fırsat karşınıza çıktığında. Yani çalışkanlıkla geçirilecek bir zamanı anlatır. Her şeyi yaparız, tek tek arkamızda bırakırız, bana mısın da demeyiz. Böyle dayanıklı, güçlü olduğumuz bir zamanı ifade ediyor Tılsım Şövalyesi. Dolayısıyla bu zamanda iyi değerlendirin diyor aynı zamanda. Gelelim beşinci karta, beşinci haneye. Burada da aşk hayatınızla ilgili gündeminizi görmüş olacağız. Çocuklarınız varsa onlarla ilgili olabilir, hobilerinizle de ilgili olabilir. Evet, Tılsım Kraliçesi. Şimdi burada da bakın, yani sabırlı, uyumlu ve de hani olmasını istediğiniz şeylerle ilgili olarak da bunun özgüvenini, inancını yaşamanız gereken, buna inanmanız gereken bir zamanı anlatıyor Tılsım Kraliçesi. Hani olmasını istediğiniz şeyler var, olacak da ama o gün bugün değil. Yani biraz daha zaman geçmesi gerekiyor. Yani bunun bilincinde olmanız gerektiğini söylüyor Tılsım Kraliçesi. Ya da mesela siz e, hani bir yola girdiniz. E, acaba ben e, hani yanlış bir yolda mı ilerliyorum diye kendinizden şüphe edebileceğinizi söylüyor. Akıntıya karşı kürek mi çekiyorum ben acaba diye kendinizden e, belki de şüphe ettiğiniz bir zamanı da anlatır ama yani siz doğru yolda ilerliyorsunuz, siz güvendesiniz e, diyor Tılsım Kraliçesi. Bunun özgüvenini, bunun inancını yaşamanızın e, önemli olduğunu söylüyor. Aynı zamanda yani çok gayret ettiğimiz, çok çabaladığımız ama e, aynı zamanda e, bizi e, hani keyiflendiren, neşelendiren, eğlendiren e, zamanları da ihmal etmediğimiz zamanları da ifade eder Tılsım Kraliçesi. Hatta belki de bunları biraz da abartabiliriz. Yani güzel, pozitif bir zamanı anlatıyor Tılsım Kraliçesi. Ama tabii ki burada da e, yani uyumlu davranışlar, anlayışlı davranışlar, sabırlı, özenli e, bir e, yapıda olmamız gerektiğini de söylüyor. Gelelim altıncı karta. Rutininizde olan konularla ilgili olabilir buradaki e, konular. Aynı zamanda işleriniz, sorumluluklarınızla ilgili olabilir. Varsa rahatsızlıklarınızla ilgili gündeminiz. Tılsım sekizlisi. Evet, şimdi burada bakın, Biraz sıkılmış, bunalmış olabilirsiniz. Çok emek vermeniz gereken, ince ince belki de detaylara dikkat etmeniz gereken bir konu gündeminizde olabilir. Somut bir şeyler ortaya çıkarıyor olabilirsiniz ya da yani burada belki de sözlerinize, davranışlarınıza çok dikkat etmeniz gereken hassas bir dönemden geçiyorsunuzdur mesela ilişkilerinizle de ilgili olarak. Şimdi burada belki de bu sizi sıkan, bunaltan, çok yoran, zamanınızı alan bu konu yani sonsuza kadar sürecekmiş gibi geliyordur size ama çok az kaldı diyor Tılsım sekizlisi. Biraz daha dişinizi sıkın. Tılsım yedisinde bahsettiğimiz süreçle ilgili olabilir. Şimdi burada bakın sekizinci tılsımda figürü görüyoruz ve sonuna gelmiş. Yani o da şekillenmiş artık. Biraz daha sabrettiğiniz takdirde istediğiniz neticeyi alacaksınız. Ve de bu sizi bunaltan, sıkan, yoran, zamanınızı alan bu konu bitecek. Mutluluk, başarı sizi bekliyor olacak orada diyor. Aynı zamanda tabii ki tılsım sekizlisinde yani ortaya çıkardığımız şeylerle ilgili olarak ya da arkamızda bıraktığımız süreçle ilgili olarak şöyle bir geriye, şöyle bir karşıdan bakarız yani yaptığımız şeye ve kendi kendimizi beğeniriz burada. Yani bilgimizde, becerimizde, yeteneklerimizde bir artış olduğunu fark ederiz. Yani kendi kendimizi takdir ettiğimiz, kendimizden razı olduğumuz bir zamanı anlatıyor aynı zamanda Tılsım sekizlisi. Ama tabii ki burada çalışma disiplininizi de değiştirmemeniz gerektiğini söylüyor. Sona geldiniz evet ama ne burada disiplininizi, anlayışınızı e, abartın, kendinizi çok sıkın ne de gevşeyin. Yani her ikisini de yapmadığınızdan emin olun. Buraya kadar nasıl geldiyseniz buradan sonra da aynen devam edin diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.